Selavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Summa salatu ve selamu ala ehli beyti tayyibin tahirin el ma'sumin. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricsa ehlel beyt ve yutahhirakum tedhira. Ama ba'd, Allah-u Teala dualarımızı, itaatlerimizi, ibadetlerimizi dergahında kabul eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz cümle müminlerin içinde de bizim duamızı, hacetimizi, hayır hasenatımızı dergahında kabul eylesin inşallah. Allah-u Teala bizlere iman nasip eylesin.
Evet, ses geliyor.
Bu yolda olmayı, bu hakikati yürütmeyi ve bu gerçekten bu mektebe hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Yok, elhamdülillah. İnşallah Ziyarete günün duasını okunduktan sonra inşallah başlarsınız.
Bu mektebe hizmet eden, emek veren, zahmet çeken mümin kardeşlerimiz var. Allah-u Teala cümlesinin inşallah işini gücünü rast getirsin. Ve Allah-u Teala inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla cümlesinin gözlerini aydın eylesin inşallah. Ama ba'd, bugün sohbetimizde de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı sohbetimiz olacaktı inşallah. Yüce Rabbimiz öncelikle Yüce Rabbimiz Mehdi Aleyhisselam'ı bize çok görmesin. İnşallah zuhurunu acil eylesin. Ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı idrak etmeyi, onu beklemeyi, gerçekten onun istediği gibi ona layık olanlardan eylesin cümlemizi inşallah. Ayrıyeten bu hizmetleri bize sunan, zahmet çeken, her türlü emeği katkısı olan kardeşlerimizin, isterseniz El Mustafa Üniversitesi'nin Türkiye sorumlusu Ay Kaşani veya Muhammed ağamız ki bu konularda büyük emekler, zahmetler sarf edirler. Hepsine gerçekten buradan minnettarız ve en hayırlı, en güzel dualarımız onlar için olsun. Birkaç cümlede dua edelim ki Allah-u Teala inşallah öncelikle hastalarımıza acil şifa versin, ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin ve Hazreti İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın hürmetine inşallah rehberimize uzun ömürler nasip eylesin. Allah-u Teala cümle müminleri ve İslam aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eylesin. O şehitlerin kanı hürmetine kendi dinini ve bu asıl Muhammedi dini inşallah cihana, aleme hakim eylesin inşallah. Ve şeytanların desisesini, entrikasını da kendi aleyhlerine çevirsin. Bu da inşallah bizim duamız olsun. Sözlerimize başlayalım ki bugünkü konumuz hüccet, Allah'ın velisi hakkında birkaç cümle inşallah sohbet edelim. Allah'ın velisi kimdir dersek, veli hakkında, Allah'ın hücceti hakkında bahsedelim. Allah'ın hücceti, Allah'ın veya velisi, daha doğrusu o samimi dostları kimlerdir? Ve yeryüzü hiçbir zaman Allah'ın hüccetinden boş kalmamıştır. Yani yeryüzünde mutlaka bir Allah'ın velisi, hücceti var idi. Bu insanlar arasında dolaşırdı. İnsanların arasındaydı. Allah-u Teala bu hüccetler hürmetine alem, yeryüzünü belalardan, kötülüklerden korudu. Şimdi bu hüccet nasıldır? Allah'ın velisi kimlerdir? Az ve öz onlar hakkında bahsedelim.
Bu hüccet
Ve Allah-u Teala onların hürmetine, onların ihtiramına, o yüzden yeryüzündeki insanları, yeryüzündeki mahlukatı belalardan korur, yaşamalarına müsaade edir, bir devir sürmelerine izin verir ve bu o hüccetlerin hürmetinedir. Onların yüzü suyu hürmetinedir. Allah-u Teala'nın katında onların bir yüzü suyu hürmetine var. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de var. Müşrikler veya o her kimse artık, onlar Allah'tan azap istiyordu ki Allah bize madem öyledi, o günün azabını bize getirdi iddiasında var. Kur'an-ı Kerim'de şu ayet var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Yani siz onların içinde olduğunuz sürece Allah onları azap edecek değildir. Yani niye müşrik alemine bu kadar küfrüne rağmen azap inmir? Çünkü peygamber onların içinde olduğundan dolayı. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Yani ve onlar tövbe ettiği sürece Allah Teala onları azap etmez. Peygamber Efendimizin varlığından dolayı Allah onlara azap etmiyor. Peygamber Efendimizin varlığından dolayı Allah Teala nedir? Onları, bir söz var, o memlekete bela göndermiyor. Peygamber hatırını belaları savuyor. Peygamber hatırına.
Şimdi hüccetin Allah'ın velisi anlamında demiştik. Bak, birileri Allah'ın peygamberleridir. Bunlar da Allah'ın hüccetidirler yeryüzünde, insanlar içinde yaşarlar. Kimileri belli olur, kimileri de belli olmur. Bilinir, kimileri bilinmez. Ama Hazreti Hızır Aleyhisselam kim? Bu alemde yaşıyor ama biz onu görmüyoruz. O da Allah'ın hücceti velisidir. Peygamber Efendimizin de örneğini arz etti. Kimileri de var ki hayır, peygamber değiller. Bunlar da nedir? Allah'ın muvehhid olan, Allah'a inanan ve Allah'ın gerçekten hak buyurduğu din üzere olan insanlardır. Bunlar peygamber de değillerdir. Havariler onlardan sayılabilir. Ve nitekim Hz. Musa Aleyhisselam'ın nekipleri ki Kur'an-ı Kerim'de var, bunlardan sayılır. Bunlar da Allah'ın hüccetidir. Yeryüzündedir. Kimi var hüccet bir anlamda masum olandır, kimi de var nedir? Masum olmayan. Belki günümüzde büyük alimler bile birer Allah'ın hüccetidir. Bizim için hüccettirler sonuçta. Allah'ın yeryüzündeki dostları ve velileridirler bunlar. Ama bir de bu velinin gelen anlamı. Ama bir de bir veli var ki Allah-u Teala nedir? Onları Peygamber Efendimizin diliyle belirlemiş. Onlar nedirler? Peygamber Efendimizin birebir tavsiyesi, kendi buyruğu üzeredirler. Kendisi buyurmuş onlar Allah'ın hüccetidir. Kendisi buyurmuş onlar nedir? Allah-u Teala'nın seçtiğidir. Ve nitekim ben bir rivayetle anlatayım bu hususta. Gerçi biraz o makaleden az da olsa ayrı olacak ama en azından güzel bir kanındır. Adamın bir tanesi zamanın birinde bu Hazreti Ali Aleyhisselam'a Emirül Müminin diyorlarmış. Ey Emirül Müminin diyelim, biraz daha Türkçe olsun. Ey müminlerin emiri, bu şekilde hitap eder. Ve bu İmam-ı Seccad Aleyhisselam'dan bu hadis nakledilmiştir. İmam-ı Seccad Aleyhisselam bu hadisi nakletmiş babalarından, o da Hazreti Ali Aleyhisselam'ın hakkında. Ennehu câ ileyhi raculun, yani bir adam Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yanına geldi, huzuruna çıktı. Fekâle lehu ya Ebel Hasan, ey Hasan'ın babası, yani Ali, inneke tuda emirel mu'minin, yani sana emirel mu'minin diyorlar. Femen emmereke aleyhim, seni kim bunlara emir kıldı? Kim bunlara emir kıldı? Hazreti Ali Aleyhisselam buna cevap veriyor. Buyuruyor ki, Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki, Allahu emmerena aleyhim. Allah beni bunlara emir kıldı. Ve câ'er racul ile Resulullah. Peygamber, bu sözü duyduktan sonra bu adam Peygamber Efendimizin yanına gider. Peygamber Efendimiz'e diyor ki, eyyusaddaku aliyyun fimâ yekul innallaha emmerahu ala halqih.
Kimin yerine Peygamber Efendimiz'e de gene Hazreti Ali'nin dediği söz doğru mudur? Allah'ın bunu mahluk yani insanlara emir kıldığı söz doğru mudur? Tasdiklenir mi o söz? Bunu Peygamber Efendimiz'e sorar. Teyit etmek için sorar. Yani gerçekten öyle midir diye. Bir nevi sınama amaçlı gibidir. فَغَزِبَ النَّبِي, Peygamber Efendimiz buna çok öfkelenir. ثُمَّ قَالْ اِنَّ عَلِيًّا اَمِيرُ الْمُؤْمِنِينَ. Efendimiz sonra sözüne devam eder ki Hazreti Ali müminlerin emiridir. Bi vilayetin minallah. Yani Allah-u Teala'nın onu veli vilaveli kılmasıyla müminlerin emiridir. Allah-u Teala'nın arşının tepesine diyelim veya girişine diyelim o taşa yazıldığı gibi bu şekilde yazılmış ve melekleri de buna şahit tutmuş ki Hazreti Ali Halifetullah'tır. Allah'ın nedir? Halifesidir ve Allah'ın hüccetidir. Ve hüccet kelimesinden bahsetmiştik. Allah'ın hüccetidir. İnnehu le imamul muslimin ta'atehu mefruzetun mekrune bi ta'atillah. Yani o Müslümanların neydir? Emir imamıdır. Ve onun sözünü dinlemek, ona itaat etmek, Allah'a itaat etmek gibidir. Ona isyan etmek, Allah'a isyan etmektir. Hemen cehilesu fakat cehilen. Kim de Hazreti Ali'yi tanımazsa, ondan gafil olursa bana gaflet etmiştir. Onu tanıyan beni tanımıştır. Hemen ekreme imamete fakat enkere nübüvvete. Yani kim onun imametini inkar ederse nedir? Benim de peygamberliğimi inkar etmiş. Kim Hazreti Ali ile mücadele ederse imameti, vilayeti konusunda benim risaletimle, peygamberimle mücadele etmiştir. Kim Hazreti Ali'nin faziletlerini def ederse, faziletlerini yani inkar ederse, faziletlerini görmezlikten gelirse benim eksikliğimi anlatmış olur. Benim eksikliğimi ortaya çıkarır. Hemen kim onunla savaşsa benimle savaşır. Kim ona söverse bana sövmüş olur. لِأَنَّهُ minni. Çünkü o bendendir. Hulika min tineti. Benim tinetimden, benim hamurumdan yoğrulmuştur, yaratılmıştır. Ve huve zevcu Fatıma ibneti. O Fatıma'nın eşidir, kocasıdır. Ebu Vuldil Hasan vel Hüseyin. Yani o Hasan ve Hüseyin'in babasıdır. Sümme kal ene ve Aliyyun ve Fatıma vel Hasan vel Hüseyin. Sonra buyurdu ki ben, Fatıma, Hasan ve İmam Hüseyin ve tis'atun min vuldil Hüseyin ve İmam Hüseyin'in soyundan olan 9 imam da nedir? Hucecullah ala halqi. Allah'ın Kullarına hüccettirler. A'dauna a'dauna ve evliyauna ve evliyaullah. Yani onların düşmanı Allah'ın düşmanıdır. Bizim düşmanımız Allah'ın düşmanıdır. Bizim dostumuz da Allah'ın dostudur. Peygamber Efendimiz bile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hüccet olduğunu buyurmaktadır. İsterseniz başka bir rivayet daha anlatayım. Fazla sözlerimi uzatmayayım. Zamanımız var değil mi ustadım? Zamanınızı almıyorum ki. Bir âli selavat buyurun. Hazreti rivayetimiz İshak diye bir Ahmet bin İshak diye birinin rivayetinden ibarettir. Ahmet bin İshak diyor ki ben kendi fikrimde, düşüncemde düşünüyordum yani. Allah'ın İmam-ı Hasan Askeri'nin zamanı döneminde olan bir şeydi. Bunu düşünüyordum ki İmam-ı Hasan Askeri Aleyhisselam'dan sonra kim imam olacak? İmam-ı Hasan Askeri Aleyhisselam yeryüzünde Allah'ın hüccetidir, velisidir. Ona itaat etmek, onun sözünü dinlemek bize nedir? Farzdır. Ve farzdır. Ve İmam Aleyhisselam'dan sonra kim Allah'ın hücceti olacak? Bunu düşünüyordum. Bunları sormak için, soruşturmak için ki bu adam imanlı bir adamdır. Mümin biriydi. İmanla gerçekten kalbi nurlanmış bir adamdı. Allah'ın velilerine ilgi duyan, hürmet gösteren, Allah'ın dinini, saygınlığını gözeten bir adamdı. Helalını bilen, haramını bilen, takva ehli. Zamanının belki bizim daha iyi anlaşılsın diye diyorum ermişlerinden biriydi. Böyle bir adamdı. Bu İmam-ı Hasan Aleyhisselam'ın huzuruna gider. Zahiren Samırra'da olması lazım. İmam-ı Hasan Aleyhisselam'ın huzuruna vardığı zaman bu soruların da kendi kafasında canlandırır ki vardığımda bunları sorayım. İmam Aleyhisselam'a bunları anlatayım. Vardığı zaman İmam Aleyhisselam'ın huzuruna orada hiçbir şey konuşmadan, ağzını açmadan, bir şey demeden, hiç söze başlamadan, bir kelam bile etmeden İmam Aleyhisselam buyuruyor ki ey Ahmet bin İshak, Allah-u Teala'nın yeryüzünde hüccetleri var. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığından ta bugüne kadar yeryüzü hüccetsiz kalmamıştır. Ve bugünden kıyamete kadar da yeryüzü hüccetsiz kalmayacak. Diyor, bunu İmam Aleyhisselam bana buyurdu. Sonra ben de kendi Bu sözleri duyduktan sonra ve sordum İmam Aleyhisselam'dan. Peki ağam, Mevlamız, Hüccet İmamımız senden sonra kimdir ve Allah'ın velisi yeryüzünde? Senden sonra Allah'ın velisi kim olacak? Diyor İmam Aleyhisselam bu sözümden sonra diyor yerinden kalktı. Evine ya da odasına diyelim döndü. Kısa bir süre sonra tahminen 3 yaşında olacak bir çocukla geldi. Ama o çocuğun yüzü ay gibi bir ay parçasıydı. O kadar nurluydu. Geldikten sonra İmam buyurdu ki benden sonra yeryüzünde Allah'ın hücceti velisi bu olacak. O Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dı. Nergis Hatun'dan aleyhisselam'dan oluşan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Ve benden sonraki yeryüzündeki hüccet Allah'ın velisi bu olacak. Ve sonra bana devamında buyur dedi ki ey Ahmet bin İshak, ben neden bunu sana gösterdim? Oğlumu niçin sana gösterdim? Biliyor musun? Sen Allah katında güvenilir biri olduğun içindir. Allah'ın hücceti velileri karşısında güvenilir bir adam olduğundan dolayı bunu Allah'ın velisini, hüccetini sana göstermekte bir sakınca duymadım. Buradan birkaç şey ders alınması lazım. Birincisi bu, insanı Allah'ın velisine ne yaklaştırır kardeşim? Nasıl biz İmam-ı Zaman'a yaklaşalım? Allah'ım bize de nasip et yaklaşmayı. Gerçi kendi alemimde bazen inanın ki bu konuda o kadar eksiğimiz var ki tahmin bile etmem zorlanıyor. Hepimiz için diyorum, sadece benim için değil. Hepimiz için yani. Günümüzün şiası için, insanı için, günümüzün Müslümanı için, hele Ehl-i Beyt dostu için, hepsi için diyorum. İnanın ki kanaat getirmiyorum. Niye? Eksiklerimizden dolayı. Nedir eksiğimiz desek? Belki en büyük eksiğimiz takvadır. En büyük eksiğimiz iffettir. İffetimiz yoktur. İmam-ı Zaman Aleyhisselam iffetsiz bir adamı mı gözükecek? Bu da mümkün değil. Takvamız eksikti. Neyimiz eksikti? İmanımız zayıftı. Zayıf. Neden Ahmet bin İshak imamı görebiliyor, huzuruna varabiliyor? Çünkü imanı kamildir. Neden varabiliyor? Çünkü takvası kamil, yeterlidir. Neden varabiliyor? Çünkü iffeti var. Neden varabiliyor? Çünkü imanı tam. Bunlar insanı Allah'ın dostlarına yaklaştırır. Eğer İmam-ı Zaman'a yakın olmak istiyorsak, ay mümin, ibadetinde kusur etme.
İbadetinde kusur etme. Ve nitekim Allah Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor. Buyurduğu şeylerden biri nedir ki insanoğluna biz ekremekum indallah etkakum. Ekremekum. Hanginiz daha kerametlisiniz? Hı? Takvalı olanınız. Kim Allah'tan sakınarsa, kim Allah'ın haramından sakınsa, vaciplerine itaat etse, yerine getirse, bu Allah katında nedir? Takvalı olandır. Takva budur yani. Hanginiz üstünsünüz? Hanginiz değerlisiniz? Hangi kul Allah'ın katında değerlidir? Arap olan mı? Fars olan mı? Türk olan mı? Yok, onu demiyor. Erkek olan mı? Kadın olan mı? Yok, onu da söylüyor. Hanginiz değerlisiniz? Takva ehli değerli. Peki nedir bunu İmam Zamanı görmesine vesile olan? O adamın takvasıdır. Biz de takva olsak, görmesek hissederiz. En azından hissederiz. Ve nitekim devamında buyuruyor ki Kur'an'ın bize emridir. Ne de emirlerden biri? Uğraşın, emek verin, zahmet çekin, çaba sarf edin. Bir sürü de rivayetler var. Ama daha fazla zamanımız almasın diye, kısıt olmasın diye. Ne için uğraşalım? Ne için çaba gösterelim? Elbette insana geçim de şart, her şey de şart. Ama bazen biri önemlidir, biri nedir? Diyorlar muhimdir, biri ehemdir. Biri lazımdır, biri elzemdir. O yüzden yani bazen insanoğlu için elzemle lazım arasında insan hep tereddütte kalıyor. Ama gerçekten ehem olan şeylerden biri takvadır. Hele bir Müslüman için en önemlisidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in Müslümanlara buyurduğudur. Fettekullah mesteta'tum. Yani o halde gücünüzün yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakın. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğiniz için Allah yolunda harcayın. Bu bize Rabbimizin emirlerinden biri. Hele bir adam ki Peygamber Allah'a inanan, bizim gibi bir adam ki Peygamber'e inanan, bir adam ki Ehl-i Beyt'in vilayetine inanan, diyor ki biz vilayet ehliyiz. Bu ayet kimi kasteder? Vilayet ehlini kasteder. Ay vilayet ehli olan, ay benim Şiayım diyen, ay İmam-ı Zaman'ın dostluğunu iddia eden, ay bizim gibi İmam-ı Zaman'ın mescitlerinde hizmetkar olan, ay hizmetkar, senin Kur'an'ının, Allah'ının emri budur ki takva edin. Gücünün yettiğince takva edin. Gücünün yettiğince Allah için bir şeyler yap. Sakın Allah'tan sakın, günahtan sakın. Ve Allah'ın sözünü dinle, Peygamberinin, imamının sözünü dinle. Ve nedir? Kendi iyiliğin için Allah yolunda harca.
Bak Ramazan ayıdır, rahmet ayıdır. Yarın da rahmet günüdür, cuma günüdür, Ramazan cuma günü. Hayrın olsun. Allah için bir şeyler harca. İmam-ı Zaman'a niyet et, bir nezir ver. Ve emin ol Allah katında kabul olan da budur. Değeri olan da budur. O zaman umulur ki Rabbimizin katına varız. Umulur ki Allah'ın hücceti bizden razı olar. Umulur ki Allah'ın hücceti nedir? Bizi idrak eder, teveccüh eder, nazar eyler. Bir kısa bir şey daha anlatayım. İnşallah sözlerime son verim. Bir adam anlatıyor diyor, yaralıydık diyor. Çok yani cephede yaralanmış bir adam diyor, bizi götürdüler. Yani ben aşırı diyor hastalık kilo kaybından dolayı diyor, ölümüm kesin gibi bir şeydi diyor. Bizi götürdüler diyor, İmam Rıza Aleyhisselam'ın diyor haremine diyor bıraktılar. Sonra zerhin yanına bıraktılar. Dediler ki nedir? İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın, özür dilerim, Hazreti İmam Rıza Aleyhisselam'ın ziyaretine gelsin, belki Allah şifa verir. Diyor o esnada gördüm ki diyor içeri bir nur kapladı. Dediler ki içeri İmam Rıza Aleyhisselam giriyor. Diyor yanımdakiler dedim ki ya benim tutun tutun kollarıma girin diyor. Kaldırın beni ayağa diyor. İmam Rıza gelse ben uzansam ayıp olur, edepsizlik olur diyor. Beni diyor ayağa kaldırırlar diyor. Götürler İmam Rıza'nın yanına diyor. Ha böyle ayakların yanında secdeye kapandım. Dedim ağa bana bir nazar eyle. Bana bir lütuf eyle, inayet eyle. Bana bir inayet eyle. Demedim benim için hayır, Allah'tan iste ben yaşayayım olsun. Yok. Dedim ki Allah'tan iste ki bana bir lütuf eylesin, inayet eylesin. Sonra diyor ondan sonra bu olaydan sonra diyor baktım ki Allah Allah bir ses duyuyorum. Biri duvarlara sanki çivi çakıyor. Öyle bir çekiç sesi gibi geliyor. Uyandım baktım gerçekten öyle bir olay var. Ve sonra bizi getirdiler hastaneye diyor. Ben iyileştim, sağlığıma iyi kötü kavuştum. Sonra bunu bir adama anlatırken dedi ki peki o yanındaki 7 kişi neden şehit oldu? Size bir şey olmadı. Dediği zaman dedim aa onlar da mı var dediler. Tabii sen tek değildin. Dedim ondan haberim yoktu. Nasıl oldu dediler sen böyle oldun. Dedim ki Allah Teala o şey, bir söz var. Ben hayatta kaldım ama şehadet şerbetini içmediğimden dolayı o hasret de benimle kaldı. Peki nasıl oldu dedim İmam-ı Rıza Aleyhisselam. İmam Rıza Aleyhisselam bir nazar eyledi. Onun bir lütfuyla ben hayatta kaldım. Bunu niye anlattım? Niye zamanınızı aldım? İnşallah başınızı ağrıtmadım. İşte İmam-ı Zaman Aleyhisselam da bir lütf eylese, bir nazar eylese, bir inayet eylese, o zaman bizim de imanımız ihya olur. Ruhumuz zinde olur.